Ne okuyorsun sen şu anda tam olarak?
Ee, şu anda bir, hiçbir dişler diş hani bir daha söyleyeyim ben.
Söyle annem. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Diş kontrol ederken çünkü onun için
Sıra beş dakika sonra bana gelecek ve sıra bana gelecek beş dakika sonra ve ben çok heyecanlıyım biliyor musun?
ana, ana gerçek var mı?
Gerçek. Ne yapacağız şimdi?
Aa,
Korkuyorum. Birazcık şu kadarcık bir korku oluştu içimde.
anne.
Bir heyecan, bir korku karıştı.
Anne.
Efendim.
Babam da şöyle olacak.
Bak şurada bir yazı var.
Bir de burada.
Nasıl oldu? Evet, böyle dişlerime bakacaklar az sonra beni de böyle yatıracaklar. Birazcık şey yaptım, korktum. Yanımda olur musun?
Biraz tarif yapayım.
Evet.
Bak şimdi, bak şurada jimnastik yapıyor. Tamam.
Benim dişime bakacaklar diyorum, jimnastikçi.
Burası jimnastiği.
Orası bizim jimnastiğimiz değil ama haklısın. Orada bir jimnastik salonu varmış gerçekten. Baksana. Ama şu an Rüzgar beni rahatlatman lazım. Çünkü ben birazcık korkuyorum. Destek olman lazım bana. Tut elimi.
Başlamış diye bak. Ee,
Dişçi benden önceki müş- şey gitmiş mi, hasta gitmiş mi? Gel bak bakalım da gelelim gizlice. Tamam mı?
ben de çişim. Ben de bir bardakta onu, onu içirmişler.
Gel. Gel bakalım.
Onu içirmişler.
Bitmiş mi işi hastanın? Gel. Bunun adını da çürük diş yiyen koydum ben.
Hayır o, o çi...
Henüz işi bitmemiş dişçinin. Bir önceki hastayla.
Evet, o bunu orada bakacak.
Burada mı bekleyelim? Bence yerimize oturup bekleyelim Rüzgar. Bitmek üzeredir zaten.
Bak, bana kulağını böyle çıkarıyor.
Evet. Gözlerine bir şey takmışlar değil mi? Gözlük gibi.
Anam.
Ne oldu? Sana mı baktı abla? Kalp göndermek istemez misin ona? Ay ben çok birazcık korktum ya.
Anne hastanede şeker verdi.
Üf, gel gel biz gidelim oturalım en iyisi gel. Bak Rüzgar burada gösteriyor. Gel çürüğün nasıl olduğunu gösteriyor. Bak diyor dişinizde küçücük çürük olur diyor. Sonra büyür, büyür. <gasps> Sonra bir, sonra dişiniz gider ve dişsiz kalırsınız diyor. Dişsiz kalmak ister misin? Hayır. O yüzden dişimizde küçücük çürük varken hemen gelip tedavi olmalıyız.
Ama bak ne diyor biliyor musun? Ama bak ben bir okuyayım. Dur bir dakika ben okuyayım.
Oku.
Ee, şey, küçükten dişini almazsa çok güzel bir dönüşer ve çok güzel bir dönüşer dişe ve büyükten küçüğe dönüşer.
Evet. Evet, dişin yok olur. Dişini kaybetmektense küçücük çürüğün varken yaptır ve kurtul diyorum.
Yani büyükten küçüğe dönüşer, büyükten
Evet bakın ben de şimdi geldim, yaptıracağım inşallah ama birazcık korkuyorum. Arkadaşlar bana destek olun. Daha önce dişçiye gelmiş olanlar hemen yorumlara yazsınlar. Hoşçakalın. Allah, Rüzgar benim adımı söyledi.
Anne arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Ben gidiyorum. Başak Hanım dedi, ben gidiyorum.
Arkadaşlar siz de dişini kontrol etmeye gitmeyin.
Gidin. Gidin ki çürümesin.
Gidin ki çürümesin. Olursa e, birisi varsa
Evet Rüya ver. Benim, beni çağırıyor dişçi, ben gidiyorum, görüşürüz. Sen burada otur, beni bekle.
hayır hayır.
Burada küçücük bir kapı var. Rüzgar, burada sen, sana göre küçücük bir kapı var, gel. Bak burada tam sana göre bir kapı var. Oradan gelseydin ya yanıma. Gir içeri geri buradan. Heh. Şimdi bu kapıdan gel. Gel. Hoş geldin.
Hayır.
Gel şimdi burayı kapatalım yeniden. Ve de Rüzgar hazırsan sana müthiş haberi veriyorum. Hazır mısın? Gel. Gel gel. Bugün nereye gideceğiz biliyor musun? A V M'de tam senin gibiler için çok güzel bir e, erkek erkek değil aslında. Çocuk, çocuk kuaförü varmış. Şimdi oraya gidiyoruz. Senin gibiler için efsane bir yer. En alt katta. Çak bakalım, gidelim oraya.
Ve arkadaşlar gidiyoruz.
Hayır. Önce tıraşa. Yürü bakalım.
<laughs>
Ağlayacak bir şey yok ama. Ben ben cam asansöre doğru gidiyorum. Zorla oynuyorsun Rüzgar. Zorla. İyi hadi oyna ve gidelim. İnşallah hiçbir şey kazanamazsın. Hiçbir şey kazanamazsın inşallah. Bakalım ne olacak. Ve geldi. Ve kazanamadınız. Bomboş döndü geri. Gördün mü, kazanamadınız. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun, sinirlendin. Hadi tut gel. Ama bu, ama bir de bu bir de bu bitmiyor. Ben gidiyorum tıraşa. Yürü sen de geliyorsun benimle. Hadi çağır asansör. Aa, asansör bozulmuş Rüzgar. Rüzgar asansör bozuk. İyi ki içinde biz yokuz, öyle düşünelim. Ve yürüyen merdivenlere gel. Gel gidelim.
Hayır anne bunu.
Rüzgar dur dur. Heh. Oraya gideceksin sandım. Tut elimi. Hop.
Anne anne.
Düşüyordum. Yemin ederim sana düşüyordum. Niye beni beklemiyorsun? Şimdi bakayım en alt katta olması lazım. Ve Rüzgar'la birlikte tıraşa gidiyoruz. Bakalım burası nasılmış. Çok eğlenceli diye duydum. Umarım öyledir. Çok yukarıdan en aşağıya kadar indik çok şükür. Çak bakalım bu katta. Niye çakmayacak mısın? Tıraşa gittiğimiz için mi? Şimdi Rüzgar ee, ne yapıyoruz? Tıraş yerini... <laughs> Niye oturdun ya? Tıraş yerini arayacağız. Bakalım nerede? Rüzgar buldum. Bak orada. Bak gel. Gerçekten söylendiği kadar eğlenceli bir yermiş. Bakar mısın şuraya?
Gel bakalım içeride neler var. Rüzgar gel. Oraya değil anneciğim, yanlış yere girdin. Rüzgar market orası, gel, orası değil şurası. Rüzgar baksana ne kadar güzelmiş. Bakalım içeride neler varmış. <gasps> Yılbaşı ağacı var. Küçücük bir koltuk. Rüzgar bak, bu koltuk sana göre olabilir mi?
Ay bu da bu da
Buna mı binmek istiyorsun? Ama bir şey söyleyeceğim. Önce abi gel. Rüzgar. Bir de buraya bak. Nasıl? Buraya oturacaksın, otur.
Ay bu da
Yatacaksın, saçlarını yıkayacaklar burada. Dön arkana.
ay
Ya erkeklerde sanki böyle olmuyordu ya. Bir de boyun önemli. Geç bakalım buraya, boyun kaç santimmiş, boyuna göre alıyorlar. Geç buraya.
bu da boyunlara.
Evet. Bakayım, düz dur. Evet, yüz santimmişsin. O zaman bazı şeyler neler yapılıyor bilmiyorum. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Buna mı binmeye karar verdin? Arkadaşlar siz daha önce böyle bir e, kuaför görmüş müydünüz? Ben, Allah, araba dönüyor hem de. Döndür bakayım. Vallahi dönen araba efsaneymiş. Biz ilk defa görüyoruz. Çok ama çok tatlıymış. Bakar mısınız? Her şey sanki bizim için düşünülmüş gibi. Ya burada bekleme alanı bile çok tatlı ya. Gerçekten efsane.
Beni buraya indi.
Seni oraya mı bindireyim? Tamam gel içeriye, önce bir abi çağıralım. Ondan sonra buraya binelim.